Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi emstar promosyon kodumu kullanarak %20 bakiye bonusundan faydalanabilir. 1 dolar hoş geldin bonusunuzu alabilir ve eğer ilk defa sitede üyelik açıyorsanız 2 tane ücretsiz kasanızdan faydalanabilirsiniz. Ve burada bulunan birçok ödeme yöntemiyle ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pay by Skins de burada direkt aktif. Bilginiz olsun. Instant yazıyor. Ona da dikkat ederseniz. Burada yine çekilişlerimiz var. Web sitemizde her gün yaptığımız. Bunlara katılabilirsiniz. Yine benim bu arada bir çekiliş <clears throat> oluşturmam gerekiyor sizin için zaten. Hatta şöyle yapalım. Bu konulara geçeceğim. Free case'lerinizi buradan yine alabiliyorsunuz arkadaşlar. Discord kasanızı, Steam kasanızı. Burada yine biliyorsunuz bir level atlama sistemi var. Şöyle seviye ödüllerine buradan bakıyorum yine. Yine tekrardan göstermiş olayım. Burada seviye ödülleriniz var. Yani kasada vakit geçir, yani kasada diyorum, özür dilerim. Web sitemizde geçirdiğiniz vakit ne kadar fazla olursa o kadar da buradan XP kazanıp level kasıp buradan itemlerinizi, ödüllerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun diyor. <clears throat> Giveaway'e geçmeden önce şuradan bir tane Vakatak diye bir şey var. Hop, 40 dolarlık bir çekiliş. Bu ben instant mı açık bende şu an? Bir saniye, özür dilerim. Başka bir tuşa bastım. Pardon. Yo, başka bir tuşa basmadım. Ne yapıyorum ben şu an? Klavye niye takılıyor ya şu an? What the fuck? Bir saniye abi. Abi. Ödülünü talep et. Ups. Ufak bir bug'a girdim şu an. Heh. Hızlı modu kapattım. Tamam, özür diliyorum, benim hatam. Hızlı modu kapattım ve tekrardan AK-47 headshot aldım. Bir kere daha şansımı deneyeceğim. Yani Royal'in yanında durduk. Bayağı moral bozuldu. Son bir kere daha açıyorum. Abi nelerin yanından geçiyorsun? Şaka mısın ya sen? Nelerin yanından geçiyorsun ya hocam? Çekilişe katıl dedim abi. Benim kafa iyice gitmeye başladı. Çekiliş oluştur. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Üçünü birden, <clears throat> dördünü birden. Hatta biraz çıtayı yükseltebilirim. Çünkü bunlar şu anda çok geçerli değil. Bir tane Lord kasasından açalım abi. 200 dolar. Epey de bir elmas veriyor. 150 binde XP veriyor. Aynen. Level atladık. Abi yine mi Printstream'i bulduk burada? Hayda. Bir kere daha şansımı denedim. Abi çok güzel. Sonunda bir geçerli bir tam aldık. Güzel. Şimdi buradan hemen çekilişlere geliyorum arkadaşlar. Çekilişimi oluştur diyorum. Bu itemlerin altısını birden minimum yatırım. Hepsini bir veremiyor muyum? Ha. <laughs> Hepsini bir veremiyorum. O zaman şöyle yaparız abi. O zaman şu şekilde yaparız. Navaja'yı veririm ben size. Şöyle şu şekilde. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Hah. Şunların hepsini bir silelim abi, özür diliyorum. Bazen kafa yanıyor. Envanterden eşya ekle. Bir tane Navaja ekle abi. 5 dolar. Kullanılabilir. Tamamlandı. Okey. Bugünden itibaren ya da yarından itibaren başlasın. Yok ya. Ayın sonuna kadar olsun. Aynen. Tamam abi. Buradan <clears throat> katılımımızı yaptık. Ödül emstar koduyla hesaplarına para yatıran kullanıcılardan birine rastgele verilecektir. Bu çekilişin sona erme tarihi yok. Herhangi bir ödülü kazanana kadar çekiliş aktif olur. Emstar kodu ile hesabınızı her yükleme yaptığınızda kazanma şansına sahip olacaksınız. Yine bir diğer web sitemizde olduğu gibi daha yüksek miktarlarda yükleme yaparsanız kazanma ihtimaliniz artacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Emstar kodu ile yapacağınız en az 5 dolar yükleme ile ödülü anında kazanma şansı elde ediyorsunuz. Daha yükleme miktarları daha iyi oranlar sunuyor ve kullanıcılar herhangi bir kazanana kadar devam edebiliyor. Kazanan anında bildiriliyor. Evet, aynı diğer olaydaki sistemimiz gibi arkadaşlar. Şimdi buradan şu inventörümüzdeki itemleri bir satalım. Şöyle hepsini satalım. Biraz para yaptık. 232 bin şeyimiz var. Yine itemimiz var, şeyimiz var. Etkinlik puanımız var. Ona bir tane kasa açsam mı? Bakayım yüklesem. Şu an bilemedim. Şu marketplace'e bir bakalım. Find the skin'i geçelim. Leaderboard'u geçelim. Leaderboard'da var mıyız? Oo, leaderboard'da çok yüksek rakamlar var. Okey. Find Marketplace'e gelelim abi. Kaç binimiz vardı? 232 bin. 232 bine Demolition'ı açtım bir tane Demolition. Wow. Yanında durduk. Okey. Bir tane daha Demolition açıyorum. Ay, Royal'de durursa çok tatlı olurdu şu an hem video için. NT 23 binimiz kaldı. Buradan bir Case Battle'a girelim arkadaşlar. Case Battle'larımız nerede abi? Tüm savaşları gör. Aha. İnsan olduğumu doğrulayamadın mı? Bir daha geldim. Mazluma katıl. Aa, 2.75'e direkt girdiler. <clears throat> 0.50'ye girmeyelim ya. 232. Neden böyle bir problem var bende şu an acaba? Tam anlayamadım ama çok kurcalamaya gerek yok şu an için. Apollo'ya gelelim abi. Şöyle bir tane Apollo açalım.
50 dolar 91 dolar mı? 90 dolar güzel abi. Bunu satıyorum. Bir tane daha açıyorum. 40 dolar bir olurum var şu an. Vaporwave değil de şu Navaja gelseydi. Gerçi yine kârdayım. Abi Apollo'yu da çok açtık ya. Geçen de açtık bunu. Şöyle bir Bloody Bloody farklı kasalar deneyelim. Lord'u denedik. Snake Glowing Stone 70 dolar. Bir tane açıyorum. Abi şöyle Talon, yani Talon Doppler'ın falan yanından geçiyor. Kafayı yersin yani bu arada ya. 5726 dolar falan diyor yani. Bir kere daha şansımı deniyorum burada. Eldivende dur. Eldiven. Okey abi. Burada da varız. Sıkıntı yok. Best sellers mı? En çok satanlar bunlar mı yani? Candy Shop. I take you to the candy shop. NT abi. NT. Abi 7 dakikamız doldu. Sizi Prince Sim'le uğurlayacağım. 3 tane Prince Sim açıyorum. Yani 7 dolar da olsa 7 dolar 7 dolar abi. 3 kere daha açıyorum. NT diyorum. Bugünlük zilin sesini duydunuz arkadaşlar. Yine bir çekiliş yaptığımız 203 dolarlık bir navacamız var arkadaşlar. Ona katılım sağlayabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi siteyi ben de daha yeni yeni keşfediyorum. Sizlerle birlikte tekrardan çok daha iyi olacağına eminim. Baka baka öğreneceğiz. Şu Case Battle kısmını da tam anlayamadım. Orada bir problem bende olabilir diye düşünüyorum. Ona da bir tekrardan ben bakıp size geri dönüşünü sağlarım arkadaşlar. İzleyen ve vakit ayıran herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve de bakalım kasalar güzel. Hoşça kalın arkadaşlar.